Sağlık kuruluşlarımız var. Hele son zamanlarda özel sektör de bu konuya el atınca doğrusu oldukça Avrupa seviyesinde kuruluşlar bizim hastanelerimiz olmaya başladı. Şimdi bu hastanelerimizin çoğu da akredite oluyorlar.
Ne oluyorlar?
Akredite.
Ve şu anda inanır mısınız Avrupa'dan bize uçak dolusu hastalar geliyor.
Ha, sanki bizde hastalar yetmiyormuş gibi bir de hasta mı ithal ediyoruz Sayın Bakanım?
Ya bir durmadı çenen kardeşim, bir durmadı çenen ya. Önce bir sor bakalım Sayın Bakan'a niye geliyor bu hastalar buraya diye.
Ya Bakan Bey'e niye sorayım kardeşim? Direkt hastaya sorarım. Hasta mısınız kardeşim siz? Ne diye geliyorsunuz Türkiye'ye diye sorarım ya.
Ya Sayın Bakanım siz buna uymayın ya. Söyleyin şu münasebetsize o ecnebi hastalar niçin geliyor ha?
E, Türkiye'de iyi tedavi gördükleri için geliyor. Ve orada da çok uzun sıra bekliyorlar, kuyruk bekliyorlar, zaman bekliyorlar.
Allah Allah.
Bize hem zaman beklemiyorlar, hemen tedavileri yapılıyor, ameliyatları neyse yapılıyor.
<laughs> Affedersiniz. Ben bu konuşmanın başını kaçırdım da hangi ülkeden bahsediyor Sayın Bakan he?
Ya Türkiye'den bahsediyor işte.
Nasıl yani? Ameliyat sırası, tedavi sırası bunların hiçbirisinin olmadığı yer Türkiye mi? Allah Allah, ben biz o zaman halkça yanlış bir ülkede yaşıyoruz canım.
Fiyatlar da Avrupa ile kıyas edilmeyecek derecede ucuz oluyor. Yani bu outsourcing hizmetlerimiz diyoruz buna. Bunlar fevkalade önemli.
Sayın Bakanım, biz parası olana indirim yaparız, kendi vatandaşımızı kuyrukta ameliyat sırasında bekletiriz desenize ya direktman.
Ya Sayın Bakanım müsaade edersiniz ben bu anarşist görüşlü arkadaşı meclisimizin kabadaylığına yakışır biçimde hırpalayarak temiz sopa hizmetinden yararlandırmak istiyorum.
Yazıklar olsun.
Bazı zengin ülkeler, Avrupa'daki zengin ülkeler outsourcing hizmetlerini de yasaklayalım dediler.
Neyi yasaklayalım dediler? Anlamayalım diye mi böyle konuşuyorsunuz Sayın Bakanım?
Outsourcing hizmetlerini siz yasaklayamazsınız, aksine teşvik etmeniz lazım. Yoksa Avrupa olarak çok daha yüksek maliyetli hizmetler almak mecburiyetinde kalırsınız dedi. Avrupa'yı biz Avrupa'ya giderek falan değil, insanımız Türkiye'den ayrılmayacak. Avrupalılar da görecekler bunu.
He, biz Avrupa Birliği'ne girmekten çoktan umudu kestik yani, onu diyorsunuz.
Ya ne alakası var? Biz Avrupa'ya niye girelim? Gelsinler onlar bize girsinler diyor Sayın Bakan. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Ulan, ulan, ulan genelde zaten hep bize giriyorlar artık, daha girecek yer mi kaldı ya?
Bir anlamadı ya. Ya olsun.
Hadi.
Gel bahçeye çıkıp outsourcing oynayalım.
<laughs>
<laughs> O ne lan?
Allah, ya yeter, sıkıldım ya Allah.